Kanal Türk ekranlarından tatlı sürprizlerden hepinize tekrar merhaba. Bugün sizlerle beraber çok güzel, çok lezzetli bir kutlama pastası hazırlayacağız. Temel tarifleri kullanacağız. Temel bir pandispanya yapacağız. Ganaj kreması hazırlayacağız. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen işe girişmemiz lazım. Çünkü bugün 3 farklı reçeteyi beraber uygulayacağız. Her zaman olduğu gibi ilk önce fırınımızı yakıyoruz. 160 derece fanlı olarak. Geliyorum, fırınımı ayarladım. 160 derece fanlıyı ısıttım. Hemen malzemelere geçiyoruz. İlk yapacağımız aşama pandispanya, yani bir sünger kek pişireceğiz beraber. Malzemelerim 8 yumurta, 225 gram şeker, 80 mililitre su, 1 çay kaşığı vanilya, 50 gram kakao, 170 gram unumuz var. İlk önce 8 yumurtamı alıyorum. Sarısını ve beyazını, beyazın içine toplu iğne başı kadar bile sarısı kaçmayacak şekilde ayırıyoruz. Artık öğrendik. Bir kabımızı alıyoruz yumurta beyazı için. Buna beyazlarımı ayıracağım. Buna sarılarımı ayıracağım. Ve elimizde iki tane kabımız var. Yedekleme olarak gidiyoruz. İlk yumurtamı kırdım. Hemen ayırdım. Yumurtalarımızı kaldırıyoruz. Artık işimiz bitti. Yedekleme kaplarımı da kaldırdım. Yumurtamın beyazlarını bir kaba, sarılarını bir kaba ayırdım. Yumurtamın beyazının içinde hiçbir şekilde sarı karışmadı. Tarifime geri dönüyorum hemen. 225 gram şekerimin yarısını yumurta sarılarımın üstüne, diğer yarısını yumurta beyazlarımın üstüne döküyorum. Şimdi yapmam gereken beyazları mikser yardımıyla bir güzel kabartacağım. Sarıları diğer geri kalan şekerle beraber ayrıca kabartacağım. Kabartmak ne demek? Mikserle çırptıkça onlar zaten kabarmaya başlıyor. Beyazlarım başladı. Biraz sonra zaten artık öğrendik, çok güzel. Kabaracak kabaracak ve pufidik pufidik bir bulut olacak bize. Hemen hızlandırıyorum. Diğer tarafta sarılarımı karıştıracağım. Gözüm bir taraftan beyazlarımın üstünde. Sarılarımı karıştırırken içine vanilyamı ilave ediyorum. Evet. Vakit kaybetmek istemiyorum. Bu mikserim çalışırken el mikseriyle hemen sarılarımı da kabartıyorum.
Yumurtamın sarıları kabarmış durumda. Hemen bir spatula aldım. Kenarında kalanları temizledim. İçerisine 80 mililitre sıvı ilave edeceğim. Siz dilerseniz bunu ben su olarak kullanıyorum. Süt olarak kullanabilirsiniz. Vişne suyu, meyve suyu, evinizde bulunan herhangi bir likit olarak kullanabilirsiniz. Sadece keke nem vermesi için suyumu da ilave ettim. Çok azıcık daha karıştırıyorum. Artık sarılarla işim bitti. Bir kenarda beyazlarını bekleyebilirler. Kuruları elememiz lazım. Kuru olarak zaten elimizde ne kaldı? Sadece unumuz ve kakaomuz var. Tekrar her zaman yaptığımız gibi yağlı kağıdımızı alıyoruz. Eleğimizi koyuyoruz. Üstüne unumuzu hepsini boşaltıyorum. Ve kakaomuzu ilave ediyoruz. Evet. Eliyoruz. Kurularım da hazır. Artık neyi bekliyorum? Yumurta beyazlarımın kabarmasını, pufidik pufidik olmasını bekliyorum. Evet, yumurta beyazlarımız kabardı. Baktık. Evet, tıraş köpüğü kıvamında gayet güzel. Yumurta sarılarım hazır, kurularım hazır. Şimdi yapmam gereken hemen mikser kabımı aldım. Çok kıymetli olduğu için yumurta aklarımı bir damlasını bile bırakmamak için aldım. 3 malzemeyi bir araya getireceğiz. Aklarımızı, sarılarımızı ve kurularımızı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey yumurta akını söndürmeden bir karıştırma işlemi yapmamız. O yüzden hemen ben alıyorum karıştırma kabımı, bir kere daha karıştırdım. Sarılarımın içine döktüm. Yağlı kağıdımızı atmıyoruz. Biraz sonra nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Hiç karıştırmıyorum tekrar. Üstüne yumurta akımı koyuyorum. Şöyle alttan üste katlayarak karıştırmaya başlıyorum. Şöyle göstereceğim. Karışmaya başladı fakat arada topaklanmalar var. Bunları dağıtmam lazım. Hiçbir şekilde pürüz kalmayacak. İçinde kalan kakaolar bu sefer yerken ağzımıza gelebilir. Hızlandım. Devam ediyorum. Kibarca katlıyorum. Katlıyorum.
Şöyle göstermek istiyorum. Katlama işlemi dediğim, alıyorum alttan üste, alttan üste. Gördüğünüz gibi neredeyse oldu. Artık karışmış durumda. Daha fazla da oynamak istemiyorum. Hatta şöyle yaptıkça aradan balonlar patlıyor. Bunlar benim yumurta aklarım. Artık bunu kalıbıma yerleştirebilirim. Yağlı kağıdımızı tekrar aldık. Neden? Çünkü yağlı kağıdımı çemberde pişireceğim için ben çemberimin altında kullanacağım. Eğer evinizde kelepçeli kalıbınız varsa ya da düz bir fırın tepsisi, her türlü düz olan bir kalıpta pişirebilirsiniz. Çemberimi aldım. Yağlı kağıdımızın üstüne koyduk. Yağlı kağıdımızı hatırlıyorsanız elemedi kullanmıştık. Şu şekilde kıvırdım. Yavaş yavaş dönüyorum. Bu elim sabit duruyor. Artık hiç oynatmıyoruz elimizi. Döndük, döndük. Ne yapıyoruz? Çemberimizin kenarına yanlarından ve altından akmasın diye bir çeper oluşturuyoruz yağlı kağıtla. Çevirdim, tekrar döndüm. Çemberimi tuttum. Bir güzel şu kenarından da şu şekilde, hiç sıkı olmasına bile gerek yok. Artık zaten çemberim gördüğünüz gibi gayet güzel. Bir şey yok. İçine pandispanyamı dökebilirim. Şimdi burada asla dökmüyorum çünkü burada dökersem kaldıramayacağım için hemen fırın tepsimi alıp geliyorum. Fırın tepsime yerleştireceğim. Pandispanyamı, sünger kekimi dökeceğim. Fırına vereceğim. Tepsime koydum. Pandispanyamı döküyorum. Kalıbıma döktüm. Kalıbımı asla yağlamadım çünkü kekim yanlarından tutunarak kabaracak kalıbıma. Şimdi yapmam gereken, burada zaten göreceğiz beraber, içinden baloncuklar çıkacak. Tepsime 3 kere tezgahıma vuruyorum. Zaten gördünüz içindeki baloncuklar patladı. Hemen fırına veriyorum. Hiçbir şekilde bekletmiyorum. 160 derecede 40 dakika kadar pişireceğiz. Fırınımı kapattım. Hemen etrafı temizliyorum. Kekimi ıslatmak için şerbet ve hemen içinin kreması için ganaj hazırlığına başlayacağız. Şimdi sizlerle beraber sünger kekimizi ıslatmak için bir şerbet hazırlayacağız. Bir ölçü, yani bir bardak, herhangi bir boy bardak olabilir. Aynı ölçüde olması lazım. Bir bardak suyumuzun içerisine bir bardak şekerimizi koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı vanilya özütümüzü ilave ediyoruz. Dilerseniz limon da koyabilirsiniz veya portakal da koyabilirsiniz. Hiç karıştırmadan ocakta koyacağım. Kendi kendine kaynayacak ve bir şerbet haline gelecek. Ocağı hemen yakıyorum.
Şerbetimizi ocağa koyduk. Kendi kendine kaynayıp kıvam bulacak. Biz bu sırada hemen ganaj kremamızı yapmak istiyoruz. Ne yaptık diye tekrar başa sarıyorum. Sünger kekimiz fırında pişiyor. Şerbetimiz ocakta kaynıyor. Ganaj krema yapacağız. Burada benim hazırladığım 250 gram sütlü kuvertür var. 500 gram süt kremamız var. Şimdi hemen 250 gram bitter kuvertür doğrayacağım. Süt kremamı kaynatacağım. Her ikisinin üstüne ilave edeceğim. Karıştıracağım ve pasta ara kreması olarak bir ganaj elde edeceğim. Hemen kuvertürümü doğrayarak başlıyorum.